Merhaba arkadaşlar, bu anlatımımda sizlere SRR adıyla bilinen arkadaşlık scriptinin kurulumundan bahsedeceğim. Bu kurulum manuel olarak yapacağız. Yani örneğin diğer gelişmiş scriptler gibi install.php gibi girip kendi install.php inmiş. Install.php gibi hani girip MySQL bilgilerimizi girdiğimiz zaman kendisi upload include eder. Bu sefer biz SQL'lerimizi kendimiz include edeceğiz. Bunun için örneğin mesela kendimize bir veri tabanı oluşturmamız gerekiyor. SRR adında bir veri tabanı oluşturalım kendimize. Ardından içi aktar vesilesiyle veri tabanımızı bu içeri aktarı dursun ve aktarda bakalım, gördüğünüz gibi gerçekleşti. Buradan fonksiyon connect'e girip benim yönetici bilgilerim duruyor burada. Kullanıcı adımı root yaptım. Şifrem bildiğiniz gibi boş. XAMPP yaptım ben. Database'im SRR olarak daha demin açmıştım. Ayrıca bunun yanında panelimize girip yönetici panelimizi yönetimimiz panel klasörümüzün altında fonksiyon klasörü altında buradan aynı şekilde yine hiçbir değişiklik yapmadan MySQL giriş bilgilerimi girdim ve kurulum bu kadardır. Girdiğim zaman gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde girmiş bulunmaktayım. Bakalım bizim yönetici bilgilerimiz neymiş? Kullanıcı adımız admin, şifremiz 12345 6'ymış. Buradan panelimize girelim. Admin 12345 6 ile girişimizi koyduk. Bu eklentilerin yüklenmediğini söylemektedir. Bunların eklentisini elbet internette bulabiliriz. Eğer bulamazsanız bana bu makalenin altından, bu script'in koyduğu makalenin altından yorum ile ulaşabilirsiniz. Ben de size bunun eklentilerini en iyi şekilde bulmaya çalışacağım. Bu kurulum bu kadardır arkadaşlar. İyi günler. Sağlıcakla kalın. Bir yorum eksik etmeyin.